Bir son dakika gelişmesiyle başlayalım hemen. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı sahte dolar iddialarına ilişkin resen soruşturma başlattı. Ayrıntıları almak için hemen Yunus Emre Şeker'e döneceğiz. Yunus Emre, nedir soruşturmaya dair detayları senden alalım.
Nilüfer, işte o iddia Türkiye gündemine bir anda bomba gibi düştü artık, aslında iddiaların da ötesinde, çünkü bununla alakalı operasyonlar da yapıldı. E, sahte e, dövizler de ele geçirildi. E, dolayısıyla gerçekten şu an için e, bu olayın e, en sıcak gelişme olduğunu söyleyebiliriz. E, şu anda piyasada tahminlere göre altı yüz milyon dolar tutarında sahte elli ve yüz dolar olduğu iddiası var. Bakın bu gerçekten çok önemli bir iddia. altı yüz milyon dolar gibi bir meblağdan e, bahsediyoruz. Tabii ki bu durumda e, döviz büroları ve bankalar alarm verdi. E, elli ve yüz dolarlık banknotların alımları durduruldu ve bir süredir de sahte dolar konusunda şubelere uyarılarda bulunuyor. Ancak alım satım e, kararını şube e, inisiyatifine bırakıyor e, bazı bankalar. Bunu da söyleyelim. E, lakin şunu söyleyebiliriz tek bir kez daha, elli ve yüz dolarlık bank, banknotların alımları kesinlikle durduruldu. Çünkü ne demiştik? altı yüz milyon tutarında bir e, elli ve yüz dolarlık e, sahte banknotun e, dolaştığını e, belirtmiştik piyasada. Bunu e, ifade etmiştik. E, öyle bir durum var ki e, bu e, paralar, sahte paralar, sahte dövizler e, A T M'lerde ve para sayma makinelerinde bile ayırt edilemiyor Nilüfer. Gerçekten oldukça sıkıntılı bir durum bu. E, Öyle bir e, durumdan bahsediyoruz ki A T M'lerin ve para sayma makinelerinin ayırt edemediği sahte dolarlar, altı yüz milyon gibi yüksek bir meblağdan bahsediyoruz. Bunu bir kez daha söyleyelim. Şu anda piyasada dolaşıyor. E, bu gerçekten son derece e, korkutucu bir gelişme. Şöyle sorular var. Peki bu sahte dolarlar, e, sahte dövizler nereden geliyor? Eurolar, döviz, e, dolarlar. E, şöyle iddia var. E, Güneydoğu sınırından e, Türkiye'ye kaçak olarak sokulduğu yönünde bir iddia var. E, ve biz şu anda altı yüz milyon e, dolar gibi bir e, meblağdan bahsediyoruz ama e, bunun toplam tutarının milyar doları da aşabileceği tahmin ediliyor Nilüfer. Bir operasyon var demiştik hemen başında, konuşmamızın hemen başında. Hızlıca ondan da bahsedelim. E, Fatih'te ve Zeytinburnu'nda yapılmıştı. E, o operasyon iki farklı adrese yapılmıştı ve bu operasyonda üç milyon altı yüz bin euro sahte para yakalanmıştı. Bakın üç milyon altı yüz bin euro sahte paradan bahsediyoruz. İşte bu iddiaların aslında e, altının da dolu olduğunu gösteren bir operasyon oldu bu. Ve o operasyonda da e, bu paralarla birlikte Aynı zamanda e, çok sayıda e, euro e, filigranı e, ve e, mat kalıplar, mor ışıklar, basım makineleri ve e, özel devlet kurumlarına ait bankaların amblemlerinin bulun, e, bulunduğu çeklerin de olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki bu operasyonda bir kişi yakalandı, gözaltına alındı. Ancak e, bu kapsamda e, ekiplerin de teyakkuz halinde olduğunu ve e, çalışmalarının devam ettiğini söyleyelim. Kaldı ki siz de e, dile getirmiştiniz Nilüfer. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı sosyal medyada ve bazı basın yayın organlarında gündeme getirilen o iddiayla alakalı İstanbul merkezli sahte para basımı ve dağıtımı konularıyla ilgili e, resen soruşturma başlatmıştı. İşte bu kapsamda da e, bir operasyon yapıldı. Onun bilgisini de az önce sizlerle paylaştık. Ne demiştik? Ne kadar e, bir tutardan bahsetmiştik? üç milyon altı yüz bin euroluk sahte para yakalandı demiştik. İşte bu soruşturmayla birlikte önümüzdeki günlerde de, önümüzdeki e, haftalarda da benzer e, operasyon haberlerini e, alabiliriz. Çünkü söylemiş olduğumuz gibi gerçekten çok e, önemli bir e, olay ve e, bununla alakalı e, çalışmaların devam edeceğini e, söyleyebiliriz Nilüfer.
Evet, sahte dolar soruşturmasına ilişkin detayları aldık Yunus Emre Şeker'den.